iki bin yirmi üç yılı haber ve medya dünyasında pek çok gelişmeye tanık oldu. Biz de bu süreçte sizlere her zaman tarafsız ve güvenilir haber sunma çabasında olduk. Hadi gelin iki bin yirmi üçte neler yaptık birlikte görelim. Yandaş Medya T V olarak her birimiz için önemli olan değerlere bağlı kalarak yeni yılda da tarafsız bir bakış açısıyla haberlerin ardındaki gerçekleri aktarmaya devam edeceğiz. iki bin yirmi dörtte çocukların ölmediği bir dünya, yolsuzlukların olmadığı bir Türkiye, gülümseyen bir Balıkesir temennisi ile yeni yılınızı kutlar, sağlıklı, mutlu ve başarılı bir yıl geçirmenizi dileriz.